Arkadaşlar, e, ben Ertuğrul. Bu eğitim serisinin ilk videosu olacak olan bu videoya hepiniz hoş geldiniz. Bu videoda e, bir S F M L iskeleti nasıl yazılır onu göreceğiz. Yani her S F M L kodunun sahip olması gereken o iskelet dediğimiz kodun nasıl yazılır, yazarız onu göreceğiz. E, şimdi ilk baş, ilk başta yapmamız gereken şey bir C++ dosyası açmak, dosyası oluşturmak. Daha sonra e, S F M L'in kütüphanesini ekleyeceğiz. Grafik kütüphanesi var. Bunu ekliyoruz. Ve main fonksiyonumuzu yazabiliriz. Şimdi öncelikle render window class'ından bir obje üretelim ve ona window diyelim. Bu bizim e, programımızın e, penceresi anlamına geliyor. Yani program çalıştığı zaman, mesela herhangi bir uygulama çalıştırdığınız zaman diyelim, e, bu terminal gibi. Şu gördüğünüz uygulama işte bir pencere. Bu pencere bu pencere buradaki render window class'ından üretilecek bizim S F M L kodumuzda. Şimdi bu e, bu sınıfın yapıcı fonksiyonu iki parametre alıyor. Biri video mode, öbürü de bir string. Bu stringimiz pencerenin başlığı. Video modda pencerenin size'ını, yani boyutlarını bel- e, belirlemek için kullanılıyor. Mesela altı yüz altı yüz olsun uzunluğu ve genişliği. Daha sonra bir döngü açıyoruz. Buna verdiğimiz koşulla e, pencerenin açık olma durumu. Pencere açık olduğu müddet bu döngü dönecek. Daha sonra e, event class'ından bir nesne üretelim. Ve bu nesneyi de penceredeki tüm eventleri kontrol etmek için kullanacağız. Şimdi bir döngü daha açtık. Burada diyeceğiz ki window.poll event. Eventleri kontrol et diyoruz. Ee, şimdi bir switch açmamız lazım. Bu switch'e event'in tipini vereceğiz. Event.type. Ve ilk kontrol edeceğimiz şey e, pencerenin kapanma durumu. Yani çarpıya basıp pencereyi kapatırsak bu event gerçekleşmiş olacak ve ne yapmamız gerektiğini söyleyeceğiz biz event'e. Bunu kontrol için e, event close diyoruz ve pencerenin close fonksiyonunu çağırıyoruz. Daha sonra her frame'de ekranı silmemiz lazım. Ve ondan sonra her şeyi tekrar çizdirmemiz lazım. Evet, bu kadar. Şimdi bunu kaydedelim ve derleyelim programımızı.
Evet, derledik. Şimdi çalıştıralım. Evet, gördüğünüz gibi programımız çalışmakta.